Evet, merhabalar, hepinize selamlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir Hikvision kayıt cihazı var elimde. dört kanal bu. Hikvision kayıt cihazının A'dan Z'ye bütün kurulumları nasıl yapılır hepsini anlatmaya çalışacağım. Yani ilk başlangıçta Türkçe'ye nasıl çevrilir, saat tarih ayarları, kayıt oynatma, kayıt format atma ve hard diski başlatma ayarları, cep telefonundan sabit I P olmadan nasıl izlenir gibi bütün sorularınızın cevabını anlatmaya çalışacağım. Çok bilindik bir marka, eski bir marka ve kaliteli bir marka arkadaşlar. Hikvision. Biz bunu Lemax Güvenlik'ten aldık. Yani lemax güvenlik nokta com üzerinden satın aldık. Şimdi kayıt cihazı bize gelirken içerisinde kablolu bir mouse ve adaptörüyle geliyor. Adaptörünü buraya takıyorsunuz zaten. Ben uzaktan kontrol etmek için kablosuz mouse kullandım. V G A ve H D M I çıkışımız var. Televizyona, monitörünüze rahat bir şekilde bağlantı yapabilirsiniz. Bir tane de ses girişimiz var. Yani eğer bir bağlarsanız bir ortamdan e, kayıt cihazından ses alabilirsiniz. Uzaktan da sesi dinleyebilirsiniz. Demin söylediğim gibi kayıt cihazımız dört kanal. Tabii ki sadece dört kanalda değil, bu yaptığımız bütün işlemleri dört, sekiz, on altı aynı marka üzerinden, yani gösterdiğim şeyle sekiz kanalı da on altı kanalı da uygulayabilirsiniz. Hemen şimdi kayıt cihazımızın ayarlarına gidelim. Evet, kayıt cihazı ilk geldiği zaman bize İngilizce olarak geliyor. Şöyle aşağıda Türkçe seçeneği de var arkadaşlar. İlk önce Türkçeyi seçiyoruz. Daha sonra Next diyoruz. Burada Yes diyoruz. Kapatıp açılması lazım ayarların değişikliği için. Burada evet diyoruz buna. Evet, kayıt cihazımız açılıp kapandıktan, pardon kapanıp açıldıktan sonra şu an Türkçe oldu. Ve sonraki diyorum burada. Burada şifre oluşturmanızı istiyor sizden. Yani sizden şifre sormuyor. Yeni bir şifre koyun diyor kayıt cihazına. Burada önemli olan şeyimiz, başlangıçta bizim şifre koyarken mutlaka hem harflerden oluşmalı hem de rakamlardan oluşmalı ve illaki içerisinde büyük bir harf olmalı. Bunu örnek olarak şifremizi şuradan büyütüyoruz. Pardon, hemen bunu silelim. Mesela şöyle bunu da kaldırdık. Semi S'si büyük yirmi beş otuz dört yap. Evet, şimdi diğer tarafa da aynı işlemleri uyguluyoruz. Burada da S'si büyük. Yani bizden güçlü bir parola koymamızı istiyor. Çünkü son dönemlerde kayıt cihazına saldırı çok oluyor arkadaşlar. O yüzden güçlü bir parola koymamızı istiyor. Kapı çaldı. Evet, şu anki gördüğünüz gibi iki parolamız da aynı. Buraya mutlaka e-posta adresinizi girin. Şifreyi sıfırlamak için ileride lazım olacaktır. Ben girmeyeceğim. Daha sonra şuradan sağ alt köşeden aktifi tıklıyoruz.
Videoyu atlamadan izlerseniz yani hiçbir kaybınız olmayacak. Her bütün ayarları yapabileceksiniz. Burada kilit açma deseni ayarı var. Burada aynı ayarı şifre koyduğumuz gibi yapıyoruz. Mesela ben bunu basit bir şekilde yapacağım. İki defa aynı deseni giriyoruz. Telefondaki gibi. Eğer saat tarihimiz yanlışsa saat ve tarihimize ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben yapmayacağım. Sonraki. Şimdi D H P C bizim için etkin. Sabit I P olmadan uzaktan izlemek için D H P C, yani cep telefonundan izlemek için veya tabletimizden izlemek için D H P C kliği kesinlikle etkin olması gerekiyor. Etkin zaten. Bunu sonraki diyorum. Daha sonra cep telefonundan izlemek için burada etkinleştire tıklıyorum. Evet diyoruz, burada Q R kodu tarayın vesaire diyor. Buradan hemen buradan tamama tıklıyoruz. Bakın şu an durum çevrim dışı gözüküyor. Burada doğrulama kodu var. Burada bakın şu gene aynı şifre gibi. Bu doğrulama kodu cep telefonundan izlerken bize lazım olacak. İsterseniz bu doğrulama kodunu da değiştirebilirsiniz. Ben şifremle aynı olmasını istiyorum mesela. Şöyle. Evet. Burada Hik-Connect indir diyor. Hik-Connect ile cihaz ekle diyor. Şimdi burayı da sonraki diyeceğim. Burada I P adresi falan diyor. Kayıt cihazımıza A H D kamera bağlayacağımız için bunları girmemize gerek yok. Sonraki diyorum. Daha sonra burada kayıt cihazında ilk başlat dememiz gerekiyor burada. Yani şu etikete gene klik koyup burada kayıt cihazındaki hard disk içerisine takılı şu an buna format atmamız gerekiyor. Neden? Kayıt cihazımız kayıt yapsın diyor. Buradan da tamama tıklıyorum. Bakın şu an format atıyor. Yani size ilk kayıt cihazı geldiği zaman içerisine hard disk taktığınız zaman deminki dıt dıt sesleri duyarsanız bilin ki ya içerisinde hard disk yoktur ya da hard diskiniz vardır ama hard disk menüsünden başlatılmamıştır. Buradan da buna bitir diyorum. Ve kayıt cihazımızın tüm ayarlarını yaptık. Bakın burada kaset işareti olan yerler bizim şeyimiz. Yani kamera kayıt yapıyor. Sağ tıklarsak mouse'umuza böyle bir ekranımız geliyor. Buradan bütün kameraları geriye dönük oynatabiliriz. Buradan da yapılandırma menüsüne tekrar girebiliriz. Yani deminki alanı geçtik ama bize A ve Hik-Connect yani deminki alan lazım oldu. Ne yapıyoruz? Mesela e, sağ tıklıyoruz ve buradan yapılandırma kısmından A ayarlarına gelip bu şekilde Hik-Connect'i bulabiliyoruz. Evet, şimdi geçelim cep telefonundan nasıl izleniyor onu anlatmaya çalışacağım.
Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Ben iOS bir telefon kullanıyorum. Yani iPhone bir telefon kullanıyorum. Siz de Android marketinizde veya App Store'da Hik-Connect uygulamasını bu şekilde basit bir şekilde indirebilirsiniz. Direkt yükleniyor. Dediğim gibi hem Google Play Store hem de iOS marketlerde bu program var arkadaşlar. Şu anda cep telefonumuza bu program iniyor. Bakın Hik-Connect yazıyor. Zaten yani şuradan kamerayı açıp Hik-Connect Q R kodunu okutsaydık gene bizi bu programa yönlendirecekti. Onu da söyleyeyim. Evet. Evet, Hik-Connect programımız indikten sonra buraya aç diyorum. Şimdi konum kullanmaya, uygulamayı kullanırken izin ver diyorum. Burada da izin ver, bildirim göndermeye de izin versin. Olur, buna da izin versin. Bütün izinleri kabul edin arkadaşlar. Ve burada en son şuradan kabul ete de tıklayalım. Şimdi burada Türkiye diyor, bölge seçin diyor. Türkiye'yi seçeceğiz. Buradan tamam diyorum. Şimdi oturum açma ve kaydetmeye tıklıyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Ben hiç kayıt olmadık. İlk önce bunu kaydetmeye tıklayalım. Evet, bize katılın diyor. Buradan ha, Türkiye seçiliymiş. Bakın şurada Türkiye seçiliymiş. Buradan tamamı basıyoruz. Evet, şimdi burada e-posta ve şifre diyor ya. Şuradan geçe tıklayalım. En altta bakın şurada görüyor musunuz? Cep telefonu numarasıyla kaydol diyor. İsterseniz bence yani cep telefonu numarasıyla kaydolmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Buradan hemen cep telefonu numaramızı girerek kayıt olalım. Hemen, hemen kayıt olup geliyorum. Buraya cep telefonu numaramızı şey yapacağız, ekleyeceğiz. Altta da şifreyi zaten. Evet, cep telefonu numaramı yazdım. Altta da şifremi ekledim. Buradan güvenlik kodu ala tıklıyorum. Doğrulama kodunu bize gönder. Şurada doğrulama kodu var. Bakın göndermemiş, pardon. Onu da yazalım buraya. Şöyle Y bir dokuz. Evet, buradan da şuna tıklıyorum. Güvenlik kodu al diyor. Şimdi cep telefonumuza güvenlik kodu gelecek arkadaşlar. Evet, şöyle söyleyeyim. Cep telefonuna şimdi cep telefonumuza kayıt olduk programla. Ama şöyle söyleyeyim. Hani demin sıfır beş yüz otuz iki mesela. Başında sıfır olmadan ekleyecekmişsiniz. Yani beş yüz otuz iki olacakmış. Ben de Hikvision'u ilk defa kuruyorum. Yani Hikvision'u ilk defa kuruyorum. Lütfen kusura bakmayın. Evet, şimdi direkt aygıt ekle diyorum buradan. Burada yalnızca bir cihaz eklenebilir. Cihaz başkalarıyla da paylaşılabilir diyor. Tamam diyorum buradan. Burada Q R koda kameramıza erişmek istiyor arkadaşlar. Bunu da tamam diyorum. Bakın buradan hemen geldik şu cihaz eklemeye. Buradan da ağınızdaki cihazları bulmak için tamama basıyoruz ve ekle diyoruz. Yani demin şu, bakın şuradaki mouse üzerine gittiğimiz Hik-Connect ile cihaz ekle var ya, bunu ekledik arkadaşlar. Daha sonra sonraki diyorum. Buradan en fazla karakter diyor. Bunu kaydet diyorum.
Evet. Şimdi buradaki basit işlemleri uzaklaştırmadan gerçekleştir vesaire diyor. Bunları daha sonra yetkilendirebilirsiniz. Bakın şöyle görüyor, görüyorsunuz. Bunları oynat vesaire hiç tamama buradan tamama basın. Evet, cihazımız geldi arkadaşlar. Şimdi cihazımız üzerine tıkladığımız zaman da cihazımız otomatik olarak geliyor. Evet. Cep telefonundan izlemede bu şekilde. Eğer mikrofonunuz varsa, yani kayıt cihazına mikrofon bağlıysa buradan sesi alabilirsiniz. Şuradan. Kayıt cihazında mikrofon özelliği varsa şuradan tamama basalım. Alo. Bakın görüyor musunuz? Kayıt cihazına ses gidiyor. Evet. Hikvision'da bu da varmış arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz sesim kötü, biraz hastayım. Evet. Ya buradan konuştuğunuz zaman D V R kayıt cihazından şu an ses çıkıyor. Evet. Ondan sonra burada ne var? Buradan video ekleyebilirsiniz. Tamam. Buradan video kayıt yapabilirsiniz. Şu an kameraları kayıt yapıyor. Bakın gördünüz mü? Şurada indir dediğimiz zaman deminki görüntüyü de burada indirebilirsiniz. Buradan resim de alabilirsiniz vesaire. Güzel. Yani kayıt cihazı güzel. Kullanılabilir bir kayıt cihazı. Ben olmuş oldu tabii yılların kayıt cihazı. Evet, şöyle söyleyeyim, bunu unuttum ben. E, şimdi burada dört kanal ya bizim kayıt cihazımız. Biz buradan dördü seçiyoruz. sekiz ise, yani sekiz kanal kayıt cihazımız varsa dokuzu seçiyoruz. Eğer on altı kanal kayıt cihazımız varsa on altı kanal kayıt cihazını seçiyoruz. Arkadaşlar biz demin zaten dört kanal bağladık ya. O yüzden dördü seçmemiz gerekiyor. Yani uzağa ses göndermek için buna tıklıyoruz. Şu an iki yönlü ses başlatıyor. Şu an benim konuşmam kayıt cihazından çıkıyor bu arada. Evet, ses yankı yapıyor zaten. Eğer bunu kapattık. Buradan da eğer şeyimiz varsa, demin söylediğim gibi kayıt cihazında kameralara mikrofon bağlıysa buradan da e, kameraların sesini uzaktan telefonumuzdan dinleyebiliyoruz. Evet, video buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.